Doktor Abdullah Sürücü, Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde plastik cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 2 hafta kadar önce 13 yaşındaki hastamız elini makineye kaptırması sonucu sağ kol, ön kol dediğimiz seviyeden, humerus seviyesinden kesildi. Elin dolaşımı yoktu, kanlanmıyordu. Bu tür hastalarda tabii ki oluşabilecek ilk sıkıntı kanamadan dolayı hayati tehlike oluşuyor. Hastalar yaşamını yitirebiliyor. Ancak hızlı bir sevk zinciri ve acildeki ilk müdahalesi sayesinde hastamız ameliyat şansı kazandı. Bundan sonraki süreçte de tabii kol kanlanmadığı ve yüksek miktarda da kas içerdiği için kalıcı kas hasarı oluşmadan derhal hastamızı ameliyata aldık ve Doktor Numan Bey ile birlikte, el cerrahi uzmanımızla birlikte hastamızın kolunu kurtardık. Hastamızın hem genel durumu iyi hem de elinin dolaşımı iyi, bir sıkıntısı yok. Bir hafta kadar yoğun bakımda takip ettik çünkü hem kolun dolaşımı hem de hastamızın genel durumu bozulabilirdi. Bir sıkıntısı olmadı. Önümüzdeki birkaç gün içinde de taburculuk düşünüyoruz.
Doktor Numan Atılgan, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi El Cerrahi Kliniğinde çalışmaktayım. Hastamız elini makineye kaptırma sonrası kol kopmasıyla bize başvurdu. İcatçı Doktor Abdullah Bey ile beraber hastaya hızlı bir müdahalede bulunduk. Hastanemizde 4 kişilik bir mikro cerrahi ekibi kurduk. Böyle el yaralanmalarında parmaktan kol seviyesine kadar tüm kopmalarda hızlı müdahale etme kabiliyetine sahibiz. Güçlü bir ekibimiz var. Hastanemizin de güçlü altyapısıyla bu hastanelere müdahale ediyoruz yaklaşık bir yıldır. Hem kendi şehrimize hem de bölgedeki şehirlere hizmet veriyoruz. Bu hastamıza da hızlı müdahale ettik. Şükürler olsun ki kolunu kurtardık. Bugün 14. gün. Birkaç gün içinde hastamızı taburcu edeceğiz.